Diyebiliriz. Hemen Potemkin köylerine de baktım. Ben çok ilgimi çekti. Bu Rusya'nın yeni hamlesi neymiş asıl olarak baktığımızda şu anda resimlerde de dönüyor aslında. Potemkin köylerine baktığımda şu ilk olarak aslında bizi de çok yakından ilgili, bizim de çok canımızı yakan bir konuya da değindiğini ben fark ettim. Evet, bin yedi yüz seksen üçte e, Kırım Hanlığı işgalciler Rusya tarafından şu anda resimde dönüyor. Potemkin beyefendi yanında hemen Katarina Hanım da dönüyor beraber, ikisi yan yana. bin yedi yüz seksen üç yılında Mart ayında Vatan Kırım ilha, işgal edildi. İlk olarak e, Kırım Hanlığımız yıkıldı diyebiliriz. Şimdi Potemkin Vatan Kırım'a girdiğinde ilk olarak girer girmez o kan vahşetle arkasından gelerek otuz bin Kırım Tatarını katletmişti. Daha sonra bunun yanında da katletmekten ziyade etrafa da e, zararlar veriyor. Orayı yakıp yıkıyor, şehirler yok oluyor Potemkin'in e, faaliyetleriyle. Ve şu şekilde de bir açıklaması olmuş Potemkin'in e, Kırım Tatarlarına Vatan Kırım'ı ilhak ettiğini, Rusya'ya sözde katıldığını beyanname ile ilan ederken demiş ki siz müfrit bir kavimsiniz. Bize çok zahmet verdiniz. Sizlerden çektiğimizi başka bir milletten çekmedik. Fesadınızdan kurtulmak için Osmanlı Devleti'nde sizden el çekerek serbestliğinize karar vermişti. Halbuki bu sırada Osmanlı Devleti ile aramızı bozmak istediniz. Lakin iki devlet hala sulh üzeredirler. Ancak sizler nice askerlerimi katlettiniz <clears throat> ve bu uğurda bu kadar akçe sarf eyledim. İşte bunlar karşılıklı Taman, Kuban ve Kırım iklimini mülküme ekledim diyerek kendince o vahşice katliamından sonra böyle de bir açıklaması olmuş.
Kimdi bu?
Potemkin beyefendimizin açıklaması. Demiş ki iki devlet hala sulh üzeredirler. İşte Osmanlı ile aramızı bozmak istemişiz. Ama şunu unutmuş herhalde. O zamanki anlaşmaya göre Kırım bağımsızdı. Rusya'nın da girmemesi gerekiyordu ama onu girdiğini unutmuş sanırım. Ya da aklına mı gelmemiş bilmiyorum Potemkin beyefendinin. Bu şekilde bir açıklaması varmış. Bize çok zahmet vermişiz. Gerçi verdik yani Moskova'yı falan yakarken bayağı bir zahmet verdik diye düşünüyorum ben.
Yani Bay Börü'nün bunları söylerken o gözünden çıkan, hani Kemal Sunal'ın bir Tosun Paşa filmi vardı. İşte gözlerinden alev fışkıracak. Onu yapamıyorum diyordu Kemal Sunal ama şu anda Bay Börü yapıyor onu.
Evet.
Kesinlikle yapıyor ya, ben de fark ettim onu.
Şimdi hemen biraz daha konumuza gelelim. Potemkin bu sırada yüz elli bin tane Rus askeri bulunduruyor Kırım, Vatan Kırım'da ve Kırım Tatarlarını milletimizi baskı altında tutmaktaydı. Bu süre zarfında Çariçe Katerina hanımefendi bin yedi yüz seksen dört yılında Vatan Kırım'daki olayları <laughs> şu anda <laughs> Arbaysa gülüyor. Yerinde tetkik etmek için Vatan Kırım'a geliyormuş.
Özür dilerim yani hanımefendi dedin ondan güldüm.
Yani ne diyeyim beyefendi hanımefendi ya başka şeyler söylenir de yani etik olarak bunlara el veriyor imkanlar. Devam edeyim. Tabi bu sürede Potemkin otuz bin Kırım soydaşımızı, vatan milletimizi katletti. Etrafı yakıp yıktı. Tabi bunu kraliçeye gösterilmez sözde. Bu da bu şekilde kendi o küçük aklınca bir fikir geliştiriyor. Ve Kırım'da Çariçe'nin o geçecek yollar üzerine göstermelik şekilde köyler inşa ediyor, evler diziyor. Parayla oraya insanlar tutuyor, böyle yüzleri gülünüyor falan.
Bu şekilde arka planda olan olayları gizleyerek kendini iyi gösterme çabaları olarak bu şekilde Potemkin fenomeni ortaya çıkmış. Benim de çok dikkatimi çekti bu. Hemen bu kaynağı da ben aktarayım geçmeden. E, Türk Dünyası'nın Sönmeyen Ateşi İsmail Gaspıralı Bey başlıklı makaleden aldım ben bunu. Yeditepe Üniversitesi Tarih Bölümü Araştırma Dergisi'nde iki bin on yedi yılında yayımlanmış diyebilirsek.
Evet.
E şimdi Potemkin bu köyü ortaya çıkmış tamam ama bunun işgalcilerle ne alakası var dediğimizde onların hemen hedef e, taktik değiştirdiğini görebiliriz. Artık sözde Ukraynalılar iş vatan Kırım'da işte Kırımlıları tutuklamaya çalışıyor. Hapishanede baskılar bulunduruyor. Kendileri çok masum gözüküyor. <laughs> Şu anda Kalakay'ın da gülüş ifadesi çok hoşuma gitti.
Kendileri masum gösteriyorlar dedin ya, ben de hı dedim.
<laughs> Evet. Şu anda görüyoruz hani yeni taktik değiştirmişler de bu sökmez tabi.
<laughs> Sökmez.
Biraz da Potemkin köylerini biraz inceleyelim. O köyler nasılmış? Gerçekten işgalcilerin söylediği gibi miymiş? Onları biraz aktaralım diye birkaç haber topladık e, takipçilerimiz için de. Tabii ilk olarak Potemkin köyünden başlayalım o zaman. Kırım Tatarı Maşaripov, şu anda resmi de görülüyor. E, F S B görevlilerince işkenceye uğradı başlıklı haber. Ne güzeli Potemkin köyü değil mi? Aruvasi.
Evet.
Evet. Rusya tarafından işgal edilen vatan Kırım'ımızda sözde Yalta Şehir Mahkemesi'nde on altı Ocak iki bin yirmi tarihinde Kırım Tatarı Yunus Maşaripov'un davası incelendi diyerek haberimiz devam ediyor. Duruşma çerçevesinde hem soydaşımız Maşaripov ve tanık olarak sözde geçen iki tane F S B görevlisi sorgulanmış. Duruşmanın kapalı bir şekilde gerçekleştiği de belirtilmiş. Ne kadar da demokratikler. Bunlar işgal ederken referandumla demokratik olarak gelmişlerdi diye hatırlıyorum ben. Doğru hatırlıyorsam tabii ki de.
Evet.
Duruşmayla ilgili açıklama yapan avukat Alexey Ladin, dava incelemesi başlamadan önce Maşaripov'a dava dosyası gösterilmedi. Maşaripov dava tekrar incelemeye gönderildikten sonra dosyalarında neler yazdığını bilmiyor. Bugün Maşaripov kendi talebi üzerinde mahkemede sorgulandı. İfade veren e, Maşaripov suçunu kabul etmediğini ve ilk ifadesinin de F S B görevlileri tarafından ateş ve elektrikli işkence uygulanmasından ve dövülmesinden sonra imzalandığını belirtmiş. Maşaripov daha sonra bu ifadesinden de vazgeçtiğini açıklamalarında anlattı. Ayrıca Maşaripov kendisinden yasa dışı olarak D N A örneklerinin alındığını ve bu örneklerin daha sonra sihirli bir şekilde işte güya evinde bulunan patlayıcı maddelerin üstünde de bulunduğunu belirtmiş. Ne kadar güzel Potemkin köyleri. Bundan sonra Maşaripov ifadesini alan ve patlayıcı maddelerin incelenmesini yapan iki F S B görevlisi sorgulandı diyerek açıklamalarda devam etmiş. Avukat Ladin ayrıca F S B görevlilerinin de mahkemede verdiği ifadelerin dava dosyalarındaki çeliştiğini belirttiğini e, diyebiliriz burada. Ne kadar demokratik, böyle insan haklarına saygılı, işkence, ateşli ifadeler alındığını görüyoruz aslında. Göz boyama hiçbir şekilde sökmüyor diye düşünüyorum ben Kalakay.
Diyebiliriz. Öyle zaten.
Sözde işgalciler taktik değiştiriyor, Potemkin köyleri oluşturuyor. Dedik iş, ama bunun arka planında işkenceler var. Sözde hapishanede tutuklu, babasız ana, hatta annesiz kalan balalarımızda da var.
Evet.
Ama buna rağmen Vatan Kırım'da şu anda resimde de görülüyor, bayraklarımızda. Milletimizin mücadelesi her daim özgür yaşamak için, Vatan Kırım'da yaşamak için devam ediyor.